Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Bu oyun arkadaşlar. Efsane bir oyun. Hemen girelim oyunumuza. Bu arada Cumhuriyet Bayramı ile Kandil Bayramı geçti. Ona özel bir video yapmıştım. Hatırlıyorsunuzdur. Bu arada videolarımı beğenmeyenler var. Bazı beğenmeyenler var. Şimdi find game diyorum. Buradan gireceğiz bir tanesine. 9 kişi var. Ona girelim bakalım. Girilmiyor. Başka bir yere girelim. Şuna gireceğim. Abi neden girilmiyor ya? Şu anda şuna gireceğim. 7 kişi. Ya abi neden girilmiyor ya? Şuna. Heh. Tamam. Şimdi şuradan hemen bilgisayarı tıklıyoruz arkadaşlar. Şuradan şey yapacağız arkadaşlar. Buradan üstünüzü falan giyeceğiz. Bakın. Şuraya üstüne gidiyorsunuz. Bir de şuraya basıyorsunuz. Oraya basıyorsunuz. Buradan renginizi falan değiştiriyorsunuz. Ben bu mavi olmak istiyorum. Şapka da değiştiriyorsunuz. Mesela şunu yapacağım ben. Bu da güzel. Bu ne lan? Ne diyorsun yazalım. Lan niye atıldık? Beni kim attı ya? Niye beni atıyorsunuz ya? Abi şuraya katılacağız. Heh, katılacağız. Ya az öncekiler niye attı beni ya? Ne güzel katıldım. Niye attınız beni ya? Sanki ben size bir şey yaptım. Abi doğru düzgün oynayamıyoruz ki. Heh. Şimdi şuna katılacağım. Heh. Şimdi hemen şuradan. Oğlum herkes bilgisayara dalmış ya. Çıkın ben de şey yapacağım. Heh. Şuradan. Şunu alacağım. Şunu alacağım bir de. Arkadaşlar bu güzel. Yok ya, hatta bu güzel. Bunu alacağım. Bu da güzel arkadaşlar. Ne evet.
Evet yazmış. Ben şu an ne evet yazalım. Şu üstümüzü değiştirdik. Şimdi 10 kişiyiz. Bakın. 10 kişiyiz. Lan niye atıyorsunuz beni ya? İkide bir atıyorlar beni ya. Ya beni atmayın. Bende ne sorun var? Anasını satayım. İnternet sorunu varmış ya. Anasını satayım ya. İnternet sorunu var. Dakikada bakacağım. Abi internet sorunu var ya. 2 dakika geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. 2 saatte bir dünya işi oldu yani. Ben de hemen şey yaptım. Şimdi şuradan hemen üstümüzü kıyafetimizi falan değiştirelim. Şuradan şu mavi olsun. Abi bu olsun. Bu güzel gözüküyor. Tamamdır. 2 kişiyiz. 10 oldu. Başlıyoruz. Hadi. Lan kim ayrıldı ya? Heh. Başlayacağız. Şşş diyor arkadaşlar. Vay be. Kaçacağız. Şimdi kaç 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 kaç. Biraz sesini aç. Şöyle tamam. Burası neresi? Allah. Ne oldu lan? Kaç lan. Allah kahretsin. Kaç kaç kaç. Geldiler. Çok yakınız onlara. Lan. Allah. Lan ne oldu ya? O kimdi ya? Gel lan gel. Ya o kimdi arkadaşlar? Şuraya gidelim. Lan. Ne yaptınız? Lan ben öldüm de.
Şimdi şuradan oha 103 saniye. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, 103 saniye diyor. Ben hemen oraya atlayacağım. Size geri döneceğim. Evet arkadaşlar geldim. 8-7 saniye kaldı. 5, 4, 3, 2, 1, 0, 5, 3. Herkes anladı. Oha. Ama bu kim lan? Bu ne ya? Justin was not able bilmem ne bilmem ne. Lan biz hayaletiz. He. Gel lan. Elendik herhalde. Gel gel. Sen şimdi görürsün. Ya adamları şey yapamıyoruz mu ya? Oha, duvarların içinden geçebiliyoruz bakın. Bakın duvarların içinden geçebiliyoruz. Ne yapıyorsun lan? Orada ne var lan? Lan orada bir şey var. Lan bir girebilsem. Sen ne yapıyorsun lan? Oha oha oha. Oha dışarı çıktım. Allahu Ekber, dışarı çıktım. Orada biri var. Ne yapıyorsun lan? Geminin yakıtına falan bak. Oh. Geldi lan gene. Lan az önce bir yerlere bakıyordun. Şimdi ne yapıyorsun? Ay şimdi oraya bakıyor. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum orada ne var anasını satayım da niye bakıyorsun ya? Kaç lan kaç. Biri öldü. 19, 8, 7, 6, 5, 4. Allah. Lan gene 100 saniye kaldı. Bekleyin. Atlayacağım oraya. Arkadaşlar hemen atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ne yazıyor? Your name not bilmiyorum. Ya ben niye hep hayaletim ya? Hiç kimse herhalde beni görmüyor. Aa, bunları görüyorum ben bak. Hayalet. Aa, bir şey yok ya.
Öldürecek bir tuş yok. Öldürecek tuş olsa zaten. BTS mi ne o? Hep çıkıyor, her yerden geliyor ya bu BTS. Ne biçim isim ya? Onu. Ne oldu lan? Lan sizin yapacağınız işe ya. Ne yaptınız gene ya? Bunlar neye bastı ki gene? Lan bunlar neye bastı gene ya? Yuh. Oğlum biçim bir şey oldu lan. Lan gene mi 108 saniye falan bekleyeceğiz ya? O kadar bekleyemem arkadaşlar. Bir 100 saniyelerde falan durduracağım. O yüzden bunda da durduracağım 2 dakika. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik gene. Bu ne ya? Gene BTS diyor. BTS var ne bir... Ya şu BTS abi bir gelmesi var ya. Oğlum siz neye BTS'nin işi diyor. Çıkıyor. Onu. Aha BTS ölmüş. Ne yapıyorsun lan BTS? Öldün mü lan BTS? <laughs> Ölmüş lan BTS. Arkadaşlar BTS ölmüş. Giremiyoruz da bir yere he. Bak bak bak. Nereye bakıyor şimdi de. Allahu Ekber. Ha BTS gidiyor bakın, her yerden çıkıyor diyorum ya. Her yerden çıkıyor şimdi. Ben nereye gittim BTS? Aha uzaya gitmiştir. Uzaydayım. Wow. Aa birisi öldü herhalde. Defa 11 dakika oldu. Şu reklamlar ya. Geldik gene. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Daha fazla bu videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.